Bugün size normal yas sürecinden bahsetmek istiyorum. Bu konuda birçok düşünürün farklı farklı evrelendirmeleri var. Ancak ben size bugün Vamık Volkan'ın evrelendirmesinden bahsedeceğim. Vamık Volkan normal yas sürecini ikiye ayırıyor. Başlangıç dönemi ve yas tutma işi olarak. Başlangıç döneminde inkar, bölme, pazarlık etme ve öfke olabiliyor. Yas tutma işinde ise aslında kayıp gerçeğiyle bir uzlaşma süreci bu süreç. Aslında bu süreci şöyle ifade edebiliriz. Bir hazmetme, sindirme ve anlamlandırma süreci. Yas ne zaman biter sorusunun net bir yanıtı yok. Çünkü yas hiçbir zaman bitmeyen bir şey ama sıcaklığının geçmesinden bahsedebiliriz. Bununla ilgili önceki tanı sistemi biraz katıydı. Sanki 2 ay içerisinde bu yas sürecinin bitmesi gerekiyor gibi bir mesaj veriyordu. Güncel tanı sistemleri bu konuda biraz daha sabırlılar ama yine de bir 6 ayla sınırlandırma mesajı var. Aslına bakarsanız bu sürecin 1-2 yıla kadar devam edebileceğini bilmek gerekiyor. Yasın süresi kişisel özelliklerden ve kültürel özelliklerden etkilenen bir durumdur.